Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ETS 2 videosunda da sizlerleyim ve bugün İsveç'ten Polonya'ya geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz? Oyunda ilk defa, yani bizim videolarımızda ilk defa feribota bineceğiz. Şu anda gün ağrıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat oyunda 5'i 8 geçiyor. Ama birazdan feribottan indiğimiz gibi aydınlık olacak ve cıvıl cıvıl ortamda seyahat ediyor olacağız. Hadi başlayalım. Yola çıkalım daha zaman kaybetmeden. Etraftaki ışıkları kapattılar bile. Bak hava bir anda aydınlanmaya başladı. Evet aga. Hemen de feribotun dibinde ilk defa böyle bir yerden başlıyorum bu arada.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Burası biraz tersti abi. Hatta bazen çift dorseyle dikkat etmek gerekiyor. Burayı dönerken sonra tak diye takıyorsun vallahi kenara. Evet. Hadi bakalım gidelim.
Size yeni bir rota bulalım.
Bana yeni rota bul.
Sorun değil.
Bizim işimiz var.
Yeni rota aranıyor.
Şanzıman taşıyoruz arkadaşlar. Araç şanzımanı. Canavarın etrafında bir bakalım bir daha. Hatta bu görüntü güzel. Ne yapalım? Hep beraber güzel bir fotoğraf çıkartalım sizle hadi. Evet abi, ekran görüntüsünü aldık. Kaldığımız yerden devam. Geçtik ve saat direkt 4'e 20 var abi. Aslında farları da kapatabiliriz ama çok da gerek yok. Her zaman abi farlar açık seyahat etmekte fayda var arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Gerçekte de yani. O yüzden farlar açık kalsın, ne olacak? Yakıt mı yaktıracak bize?
Sola dönün.
14 ton şanzıman taşıyoruz. Yakın zamanda yeni bir oyuna daha başlayacağız arkadaşlar. Bununla ilgili size sürprizi müjdeyi şu anda verebilirim ama biliyorsunuz sürprizi müjdeyi veriyoruz ama ufak tefek her zaman orada bir bilinmezlik bırakıyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bir mistik bir hava bırakıyoruz. Yani bu ne demek oluyor burada? Hangi oyun olduğunu söylemeyeceğim. Ama yakın zamanda bir oyuna daha başlayacağız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Diyeceksin ki abi 4. oyun olacak. Haftada 3 gün yayın yapıyorsun. Yani haftada 3 gün video koyuyorsun YouTube'a. Bu işler nasıl olacak? Zaten daha önceden de ekstra bir müjde vermiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakalım yakın zamanda, yani muhtemelen Ekim ayından itibaren videoları hafta içi her güne, yani 5 güne çıkartacağım haftada. Tabii bunun esas amaçlarından biri daha önceden dediğim gibi daha fazla oyunu daha böyle rahat, geniş geniş oynayabilmek.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Yani bir kere Forza'yı oynayıp sonra Forza'ya tekrar 2 hafta sonra oynamak zorunda kalmamak yani amaç.
Şimdi çıkışı kullanın.
Sonuçta şu anda 3 tane video oyun oynuyoruz ama hani eklenecek olanla beraber de 4 olacak. Bu 5 de olabilir, 6 da olabilir, 7 de olabilir. Ne yapacağız o zaman? O zaman gerçekten ayda bir mi oynayacağız bir oyunu? Öyle de yapmamak için sayıyı arttırmamız lazım. Zaten ben de uzun zamandır istiyordum ama bilgisayarı bekliyordum. Şimdi bilgisayar geldi, işler daha da hızlandığı için artık kafamız daha rahat arkadaşlar. O yüzden bunu gönül rahatlığı. Oğlum bizim şoför ne yapmış lan? Eksi 1487 gene patlattı bir yerlere kesin bu arabaya. Oğlum Apache gibi şoför bizimki ya. Vallahi hiç güvenmiyorum bu adama. Ben bu adamı değiştireyim. Aslında özelliklerini seviyesinde yükseltiyorum. Vallahi mahcup etti bizi. Sürekli mahcup etti. Yanlış kullandım. Ne mahcup abi? Rezil etti ya. Mahcup ne demek?
Düz ilerleyin.
Ah Marek ah. Yaktın bizi. Dışarıdan da vallahi adamın şeyini bozuyor ya. Ayarını kaçırıyor ya. Dışarı ne zaman alsam abi saçmalamaya başlıyorum. Yani her an her yere patlatabilirim aracı, öyle söyleyeyim. O kadar saçmalamaya başlıyorum. Muhtemelen birçoğumuzda da öyle oluyordur. Çünkü bir de etrafında dönerken yol mol falan filan böyle kafa karışıyor aslında. Bir an yolunu izini şaşırıyorsun, öyle söyleyeyim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Sağdan çıkacağız tabii, unutmayalım değil mi? Çift dorse de güzel oluyor ya. Çift dorse çok zevkli. Bakalım daha çılgın seviye atladıkça daha çılgın yükler bizi bekliyor.
Sola dönün.
ETS'nin papucu biraz dama atılmış olabilir arkadaşlar. Çünkü özellikle oğlum hadi lan. Lan yaptığımız işe bak. Biraz CarX Drift Racing kitledi desem yalan olmaz arkadaşlar. O yüzden ona biraz daha ağırlık verdik. Sağa sinyal verirken sola döndük. Gene bir ilki başardık. Göya örnek olacağız. İçine ettik. Neyse çaktırmayın. Muhabbet ediyoruz bir yandan, görmediniz. Papucunu biraz dama attım. O yüzden çok fazla oynayıp çok hızlı bir şekilde seviye ilerleyemedim. Öyle işte. 154 kilometre yol kaldı.
Düz ilerleyin.
Bir küçük ayar daha bakacağım.
O da bu. Çünkü genelde bunun lafını ediyorsunuz arkadaşlar. Haklısınız da, haksızsınız demiyorum hiçbir şekilde. Bunu evet. Geç kaldık ama çaktırmayın. Birçok araçta aslında default olarak fena gelmiyor. Yani rahatıma geliyor. O yüzden değiştirmiyorum ama dalmışız gitmişiz. Açıkçası çok da fazla yani kötü durumda olduğunu pek hissetmedim. Düzeltme gereği duymamışım o yüzden. Neyse bir anda fark ettiğim gibi dedim hemen bunu düzeltelim abi. Yorumlarda yazıyorsunuz. Haklısınız da zaten. Ona bir şey demiyorum. Kendi aracımı elemana Marek'e vermemin sebebi patlatıyor bizi sürekli o Marek. Ah o Marek yok mu o Marek? Ama hem sürekli farklı araçlarla farklı işler alıp oynuyorum. Hem de farklı yerlerde aracı daha böyle rahat ve hızlı bir şekilde kullanmış oluyorum. Diğer şehirleri keşfedip görmüş oluyorum. O yüzden biz farklı araçlarla seferiyiz arkadaş. Marek takılsın artık İstanbul'da, Dortmund'da, orada burada gezinsin o. Gezsin de böyle eksilere eksilere götüre götüre hiç hoş olmuyor yani Marek. Ben seni geçerim aga. Önümde açık. Ben seni geçerim. Yani çok da böyle güzel <laughs> solluyormuş gibi değiliz ama biraz Allah'a emanet oldun. Camı açalım mı? Camı açınca da çok tatlı oluyor ses ya. Ama şu an cam kapalıyken de gayet iyi seviyede geliyor abi. Gerek yok, boşver camı açmaya. 108 kilometre yol kaldı.
Düz ilerleyin.
Bunu da sollar mıyız arkadaşlar? Bakalım. Uuu yok. Olmaz abi, otobüs geliyor. Maazallah fena paket oluruz. Gerçi hızımızı almıştık. Şimdi baksana dip gaz <laughs> gidiyoruz adamla aynı hızla sinyal vermişiz. Neymiş efendim? Göğe sollayacağız. Aga bu iş olur ya. Çok tehlikeli. Sahalarımızda görmek istemediğimiz hareketler.
Düz ilerleyin.
Çok yanlış hareketler ama oldu abi. Zaten hala single player oynadığımız için şeyi kapattık arkadaşlar, biliyorsunuz. Cezayı kapattık. O yüzden böyle kafamıza göre at koşturuyoruz. Biraz daha para biriktireyim. Kendi tırımı istediğim seviyelere ulaştırdıktan sonra bol bol multiplayer'e gireriz zaten.
Düz ilerleyin.
80 kilometre yol kaldı. Gene spiker moduna girdim. Alt tarafı tır kullanıyoruz. Sanırsın hat-trick yapacağız. Bunda sollar mıyız? Sollarız abi. Yol temiz. Hızlı geliyoruz. Sollarız. Çok pis ya. Tam böyle trafik canavarı Apache gibi kullanıyoruz ama hiç örnek değil abi. Kadran adam dedik. Örnek olacağız dedik. Bu seferlik makara muhabbet olmuş olsun. Selam dostum. Polise de bir... Oo yavaş lan. Polise de bir selektör çaktık. Aga göle bak ya. Ne kadar tatlı ya. Tır geliyor, görmedim zannetmeyin. <laughs> Çok tatlı. Manzara temiz. 50 kilometre yolumuz kaldı. Bu şanzımanların ağırlığı neydi ya? 14 ton. Peki.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tam böyle yolculuk tam tıkırında oldu abi. Gün ağarırken, hatta tam arabayı çalıştırırken gün ağardı bir anda. Ondan sonra feribota bindik arkadaşlar.
Sağa dönün.
Feribottan Polonya'ya geçtiğimiz gibi saat 4'e 20 var gibi bir şeydi galiba. Şimdi de tam böyle neredeyse hava ufak ufak artık güneş batmaya başlayacak. Tam böyle şeyini kullandık yani. Günümüzü harcamış olduk.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ben hazırım sola dönmeye.
Sola dönün.
Az kaldı. Herhalde girmezsin bana öyle. Yapay zeka o kadar da kafayı sıyırmamışsındır diye düşünüyorum.
10 kilometre kaldı. Buraya hiç gelmemiş olabilirim sanki. %100 emin olmamakla birlikte arkadaşlar. Ve birazdan göreceğiz zaten onu. Öyle hissediyorum ama göreceğiz. Bayağı geldik, 4 kilometre, 3 kilometre kaldı. Şimdi ortaya çıkacak.
Sağa dönmeliyiz.
Sınırların içine girdik. Keşfedildi mi? Keşfedildi demedi. Demek ki gelmişiz abi. Gelmişiz.
Sağa dönün.
Bak gene ne yaptık. Selam verdim ya öndekine, çaktırmayın. Oğlum bir durma ya. Bir durma ya.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Tabii ki de en zor seviyede park edeceğiz abi. Bize o şansı tanıdığı müddetçe biz her zaman en zorda park etmeye devam edeceğiz abi.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağdan devam edin. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Buraya teslim. Güzel. Şöyle gel bakayım. Bizim fix taktiğimiz abi. Benim taktiğim bu. Sizin taktiğiniz nedir bilmem. Tak diye vursam ne bomba olur da. Uuu, önümüz de açık. Rahat. Temiz. Zaten baksana direkt düzelttik. Abi şuraya alınca da vallahi görüntü çok hoşuma gidiyor ya. Bir dakika oğlum. Allah'ım nazar değdirdik ha. Şşt. Şampiyon. Hı? Bir saçmaladık. Düz temiz geliyorduk aslında. Oldu şimdi toparladık işi de. Allah Allah nazar dedi. Abi işte bak demek ki hamlaşmışız. Hamlaşmışız.
Eyvallah. Şimdi kendimiz gibi yaptık. Bir an dedim ya acaba mı ama neyse ki kotardık aga. Kotardık. 16. seviyeye doğru yaklaşıyoruz. Parayı da bayağı yaptık. Paramız ne kadar olmuş bakalım ona da. 840 bin paramız oldu. Evet abi, bir ETS videosunun da sonuna geldik. Bu oyunu da papucu dama attığımı zannetmeyin arkadaşlar. Sadece CarX biraz fazla sardı. Öyle söyleyeyim. Ama daha fazla istiyorsanız tabii ki de alt tarafta bayağı bir sık boğaz etmeyi unutmayın. Like'larınızla da arkadaşlar bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.